Değil yani. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bu oyunu oynayacağız.
Brawl Stars yani.
Evet.
Hadi.
Anıl abi sen de hepinize merhabalar arkadaşlar. De.
Ne, neden diyeyim?
Sen de?
Arkadaşlar Derin, Derin bu bu karakteri istiyor. Bakın tıkladım.
E, babama almıştım ben onu.
Ha, babamın telefonu aldım.
Hı hı. Aldım babamınkini yaklar.
Arkadaşlar bir de yine e, bu video iki like gelsin arkadaşlar.
Evet. Kila gelirse Anıl abimle çok videolar gelecek.
Evet.
Doğru.
Alkış.
Alkış. Bildik.
Tamam. Ne bildik. İki, iki like bek. Bu video bir like bekleyelim.
Abi, abi ikili iki lag bir lag gelirse e, o bir lag gelirse e, seninle videolar bir sürü gelecek.
Evet. Evet.
Tamam mı?
Tamam. Ya öldük.
Aşağı burada ama burada gelecek.
Evet.
Bir sürü videolar.
Arkadaşlar Mete de oynasın mı? Mete Mete'ye de yeni YouTube kanalı açalım mı? Yani yorumlara yazın yani.
Anıl abi senin karakterin çok güzel. Ben aslında ben, ben iki tane ya ben aslında şaka yaptım.
Tam. Dur tam.
Şu karakteri istiyorum. Bir şu karakter ve o kedi karakteri istiyorum.
Tam tam. Hayır hayır. Öldüm ya.
Bir karakter göstereyim şimdi sana.
Dur dur dur, dur bekle.
Bir, iki tane karakter göstereceğim.
Ben.
Ya bu ne lan? Arkadaşlar neden gösterdim?
E bir şey olmaz.
Kazım kaç kalmış? Şarj aletimi alıp takmam lazım Kazım.
Tamam dur bekle. Kazandık mı lan biz? Lan.
Kazanmadık.
Arkadaşlar dur dur. Lan sen.
Lan orada değil lan.
Senin oyunları çok saçma ya.
Neden öyle dedin?
E, neden biliyor musun? Hiç yer bulamıyorum. Dur.
Durar mısın be abi? Ya neden maça başladın?
Aa dur. Tamam daha iyi. Hadi kasalım.
Dur dur.
Lan dur kasalım.
Kasmayalım.
Oğlum son maç.
Kasmayak.
Yeni karakteri alıyoruz. Karakter.
Alalım. İstediğim karakter.
E, bir tane karakter alacağım sana.
Al. Tamam. Bir iki tane ama bir tane bir tane ben şaka yaptım, bir tane daha karakter olacak. Tamam mı?
Onu da başka bir videoda alacağız.
Ama başka.
Başka bir video.
Tamam da ya başka zaman alır mıyız yoksa yarın mı alırız?
Başka zaman ya da yarın da olabilir. Dur. Öldük ya.
Yarın alalım ya.
Dur.
Dur ben sana bir karakter göstereceğim.
Göster.
Oraya ba basma. Bak. Şu karakter
İşte onu alacağız.
Bir de şu karakter.
Aa, onun ikisi.
Ay bunu bunu istemiyorum. Bak şu karakter. Bir de bu karakter.
Oha derim. O, onu çıkartman için bir sürü kutu. Lan.
İnternet gitti lan.
Hayır hayır.
Lan.
Dur derin ya.
Lan ballı konuşma lan.
İnternet gitti ya. Ha, geldi geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar başka oyun oynayacağız bu maçtan sonra. Başka videoda gelecek şimdi.
Ama hemen değil.
Hayır şimdi.
Video yüklensin hadi hadi.
Hadi hadi. Allah gelme lan. Ya.
Ya internet.
İnternet çok kasıyor.
Derin biraz e, şey yapmasana.
İnternet kasıyor. Ne?
Biraz uzak oturalım. Çünkü em, rahat oynamıyorum. Alacağım ben sana o karakteri ya. Aa, arkadaşlar.
Annemin küfür ettiğini duymadınız değil mi?
Ay sus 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 sus.
Minecraft'taki gibi oynuyor ne? Olacaksın ama gazla birazdan.
Ölmem. Bunlar nooblar derin.
Ne?
Nooblar. Bunlar noob değiller, prolar prolar. Şaka, şaka lan nooblar bunlar.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ama ben
Sen, sen, sen nesin?
pro.
Sen de noobsun.
Hayır. Noob değilim.
Hayır al onları öldür.
Öleyim mi gaza?
Ne?
Ölüyorum.
Ölme. Ölme. Benim için ölme.
Ku kupa gel geliyor zaten. Ama da hadi.
Gel gel.
Hadi öl.
Bu karakteri de iki karakteri de öldüremezsen yok sana.
Lan öldür. İki değil. Bir tane var. Biz de sayılıyoruz. Biz sayılmıyoruz. Heh. Tamam, neredesin lan?
Bir tane daha vardı ben gördüm.
Bak.
He, bir tane varmış. Ben de sandım iki tane.
Bak şimdi.
Sen mi kazandın? Kupa kazandın.
Ve dur. Dın dın.
Aldık. Alalım.
Dur dur bekle. Bekle alacağız tamam.
Hayır şimdi. Okey.
Tamam alacağız.
Şimdi şimdi.
Alacağız.
Hayır şimdi.
Tamam.
Şimdi şimdi.
Tamam alacağız. Dur bekle. Alacağız. Ya bir şeye bakacağım.
Ben hayır bir şey bakmıyorum.
Kulüp. Lan kulüpten neden çıktım benim? Ama arkadaşız gene. Kulüpten çıkma bir daha, tamam mı?
Pimin ben çıkmadım ki sen attın kulüpten.
Aha ben attım.
Kulüpten çıktım ben. Lep lep lep.
Derin. Derin.
Hadi. Karakter bekliyor orada, hadi alalım.
yedi kişi var. Senin de başkan yardımcısı.
Yedi kişi. Hadi.
Aa, ben alayım.
Ben.
Dur dur ben.
Ya ne olur ben.
Bek bekle almadan önce dur bir şey yapacağız.
Ben. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Ama önce sayesinde bas gaza, bas.
Allah. Dur maçtan çıkayım. Ayar yapacağım. Sana güzel bir... Zaten böyle ayar güzel kalır ya. Böyle.
Tamam olacak. Bas gaza.
Senin parmağın.
Ben alabilir miyim?
Tamam. Al. Al. Bekle. Al.
Arkadaşlar alıyoruz.
Ve tık.
Aldık.
Evet. O karakteri kasacağım şimdi, ver.
Geliyoruz.
Oo, görünüşü çok güzel.
Aldık.
Değil mi?
Evet, çok güzel görünüş.
Ver, ver.
Bakalım, bakalım be.
Ver oynayayım ben, maç atayım.
Bak, şunu bir alalım bakalım.
Dene dene.
Aa, güzel mi?
Maçı başlat. Tamam.
Al bakalım.
Oynayalım karakterimiz.
Al bakalım. Kasıyoruz mu yine? O kedi karakteri alıyoruz galiba.
Hayır, bunu alamadık ya. Bu kutudan çıkıyor. Yarın sana karakter alır mıyız? Alır mıyız?
Alırız.
İnşallah.
Amin.
Allah kısmet ederse.
Evet, Allah kısmet eder.
Dur lan.
Ama yarın babam geliyor.
E ne olacak, bir şey olmaz.
Ama babam beni çabuk getirmiyor.
E ne olmuş?
O yarın, yarın sen gitmeyeceğim mi?
Aa doğru. Arkadaşlar yarın ben neyse yarın da ya bir köyden geldiğimde kasarım seni.
Asamayacak. Ee, o zaman da olmaz. Çünkü ben o zaman gelmem.
Neden?
O zaman annemin işi olmaz. Bir de babamın galiba.
Ya bilmiyoruz derim nasıl.
Annemin işi olur, babamın işi olmaz.
Nasılsa. Ya neyse boş ver, biz burada ne anlatıyoruz ya.
Ee, yarın sen gidecek mi?
Evet yarın gidiyorum. Arkadaşlar yarın Mete ile buluşacağım köyde. Mete ile videolar çok gelecek.
Onunla gelmesin, benimle gelsin.
Lan oğlum seninle de gelecek. Seninle kaç tane videomuz var bizim? Biliyor musun?
Ya. Bir tane bir tane daha video çeker miyiz ikimiz?
Bir tane. Çekeriz ya. Ama sana abone olmuyorlar işte. Arkadaşım iki şimdi basmıyoruz der. Abone ol, abone ol, like at.
Ee, şimdi şimdi atın. Attınız, ben gördüm.
Görmedin, görmedin.
Hayır, ben gördüm attık ha.
Atın.
Attılar, ben gördüm.
Of, şu kutuyu ben açayım.
Ee,
Tam sana o karakteri çıkartmayayım. Bu hesabıma çok istiyorum ya gir, giriş yapmak.
Arkadaşlar benim hesabım buraya da ee, dostum. Bu benim gerçek hesabım, gerçek hesabım.
Bu ceket hesabın daha güzel. Hesabın çok kötü.
Neyse. Evet, tamam tamam. Hadi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dur dur bekle.
Arkadaşlar bay bay, sizi seviyoruz.
Bay bay.